Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Elif Naz. Bugün daha önce kanalda çekmediğim bir video çekiyorum. Daha önce pek çok kez kitap okuduğumdan bahsettim ya da çektiğim vloglarda kitap okuduğumu gösterdim size ama daha önce direkt kitap odaklı bir video çekmemiştim. Ve benimle aynı kitapları okuyan çevremde arkadaşlarım <laughs> yok. Ve kitaplar sayesinde arkadaş edemedim halen. Ve ben dedim ki okuduklarımı ve duygularımı paylaşabileceğim bir topluluk yok. Neden bunu kendim yaratmıyorum? Ve artık burada da kitaplar hakkında konuşup, fikirlerimi paylaşıp birazcık aslında kendi çevremi bulmak istiyorum. Girişi fazla uzatmayacağım, bu yüzden hızlı bir şekilde <laughs> başlayalım. Şimdi benim böyle bir kitap okuma günlüğüm var ve Şubat ayında 8 tane kitap okudum. Size bu kitapları göstereceğim, kitaplar hakkındaki yorumlarımı yapacağım ve böyle. Şubat ayında ilk okuduğum kitap Helen Hoang'dan Aşkın Formülü. Umarım ismi doğru telaffuz ediyorumdur. Şimdi ana karakter kızımızın otizmin bir türü olan hastalığı var ve bu hastalığı yüzünden temastan kaçınıyor, yani kaçınması gerekiyor değil. Temastan kaçınıyor, temas etmeyi sevmiyor insanlarla. Ve kitapta aslında bir şekilde denk geldiği ana erkek karakterimizin yardımıyla işte fiziksel temasa alışmasına ve bir şekilde kendini işte bir ilişkiye, romantik bir ilişkiye ve gelecekteki <laughs> evlilik hayatına hazırlamasıyla gelişen bir süreç. En sonunda da anlayabileceğiniz üzere aşık oluyorlar. <laughs> Çok zor olmasa gerek sonunu tahmin etmek. Bu kitaba aslında puanım 5 üzerinden, 5 yıldız üzerinden şey yapacağız, puanlayacağız kitapları. Puanım 3,5 ya da 4 olabilir. Neden? Kitabı gerçekten çok sevdim ve böyle çok hızlı bir şekilde okudum kitabı ve gerçekten aslında çok sevdim ama neden birazcık daha düşük puan veriyorum? Çünkü benim için 5 yıldızlı kitap değildi, wow diyebileceğim bir kitap değildi ama gerçekten okuması çok keyifli olan bir kitaptı. Bir daha alır okur muyum elime? Okumam. Ama insanlara öneririm çünkü bence bilmiyorum yani bir kere okunacak bir kitap. Çünkü gerçekten hikayesi çok tatlıydı ve böyle yeri geldi üzüldüm, yeri geldi güldüm ama galiba bu kitapta en çok hatırladığım şey hani böyle ayaklarınızı tepiştirir, böyle sessiz çığlık atarsınız ya, öyle anlar vardı kitapta. Bu yüzden tatlı bir kitaptı dediğim gibi. Puanım da galiba 4 diyeceğim. Tek oturuşta bitirdiğim için bence 3,5 vermeye içim el vermiyor. Bu kitaba puanım yani <laughs> 5 üzerinden 4. 4 yıldız veriyorum. Ve Şubat'ın ilk kitabını uğurluyoruz kitaplığımdaki sahip olduğu yere.
İkinci kitabımız Tessa Bailey'den Ölümcül Tatil. Ana karakterimiz bir Airbnb tutup tatile gidiyor. Ama tuttuğu Airbnb'de bir aslında olay mahallinde olduğunu fark ediyor. Gerçi işte bir cinayet işlendiğini fark ediyorlar, keşfediyorlar. Cinayeti incelemeye gelen Bounty Hunter dedikleri kelle avcısı diyeyim. Hani bu bizim kelle avcımız ile olan aralarındaki romantik etkileşim ve gelişmelerle alakalı bir kitap. Ve cinayeti de çözüyorlar. Merak etmeyin. Ama hatırlamıyorum. Unuttum sonunu. Şimdi ben bu yazarın Ocak ayında da <laughs> Seninle Tanışana Dek kitabını okudum. Burada kitaplığım direkt burası olduğu için kitaplarıma bakıyorum ihtiyaç duyduğum zaman. Seninle Tanışana Dek gerçekten çok sevmiştim ve bir ikilemenin ikinci kitabı olduğunu öğrendim ve çok üzüldüm çünkü ben kitapları sırayla okumayı, yani sırayla okumam gerekli gibi hissediyorum. Farklı karakterler olsa bile. Bu yüzden birinci kitabı böyle bir an önce alıp okumak istiyordum ama kendime koyduğum bir şart var. O da kitap almama, böyle çok büyük bir bekleyişte olduğum kitap değilse. Bu yüzden halen alamadım ve okuyamadım onun diğer kitabını. Ancak bu yüzden yazarın bu kitabını elime alırken böyle daha büyük bir umutla aldım. Çünkü böyle bir önceki kitap daha böyle işte slow burn diyebileceğim tarzda bir kitaptı ve böyle okurken gerçekten hani artık sevgili olun, artık sevgili olun, işte artık öpüşün falan modundaydım. Ama bunu okurken karakterler birbirlerinin fazla farkındaydı ve her şey çok hızlı bir şekilde gelişti. Ve ne kadar yazarın işte yazımını sevmiş olsam da hikaye okuması keyifli olmasına rağmen beni böyle wow aman aman dedirten bir kitap değildi. Bilmiyorum. <laughs> Ben böyle karakterlerin arasındaki çekimin aşırı hızlı bir şekilde farklarına vardıkları ve böyle artık bir sevgili izledikleri kitaplardan hoşlanmıyorum. 270 sayfa aslında kısa bir kitap ve yaklaşık 4-5 günlük gibi bir süreçten bahsediyor. Hani bu yüzden böyle beynim bir yerden sonra gerçekten bunların hepsi bir günde olabilir mi demeyi, algılamayı bıraktı ve sadece okumaya odaklandı. Çünkü kafada oturtmaya çalıştığınız zaman oturmuyordu. Yani en azından benim için. <laughs> Bu kitaba vereceğim puan 3, hadi 3,5 diyebilirim. Şubat'ın 3. kitabı gerçekten çok sevdiğim ve yani bu yazara bağlandığım bir kitap olduğunu düşünüyorum. Burada okuduğum ilk kitabıydı. Eğer Beni Görebilseydiniz Ann Liang'den ya da Ann Liang, Ann, N, bilmiyorum. Aslında kitabın İngilizce ismi benim daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü kızımızın adı Alice Sun. Sun soyadı bu Çinli karakterimiz. Ve kitabın aslında adı If You Could See the Sun. So, <laughs> Yani daha mantıklı oluyor aslında baktığınız zaman kitabın konusuyla. Neden? Şimdi kitabımızın konusu şu. Bizim kızımız çok böyle Çinlilerin zenginlerinin gittikleri bir okulda okuyor. Ve bu okulda tek burslu okuyan öğrenci falan, böyle çok şey bir okul hani. Gerçekten sadece zengin okul gibi düşünebilirsiniz ve halka çok şans tanımayan bir okul. Bunu niye anlatıyorum şimdi anlayacaksınız. Kızımız bir anda kendini görünmez olurken buluyor ve hiç beklemediği anlarda görünmez oluyor. Ve bazı sebeplerden dolayı okula devam etmek için para kazanması gerekiyor. Burada kitabın arkasına bakıp hani bahsettikleri şeyleri söylemeye çalışıyorum spoiler vermemek için. <sighs> Evet. Para kazanması gerekiyor ve pek hoşlanmadığı, yıllardır akademik rekabette olduğu Henry'den yardım istemesi gerekiyor bu görünmezliğini bir araca dönüştürebilmek için. Ve beraber işte para kazanabileceği bir plan yapıyorlar. Ve bu süreçte aslında romantizm çok minik bazlı olsa bile çok tatlı bir şekilde var. Çünkü zaten bunlar da çocuklar, lisedeler ve lise romantizmine ben bayılıyorum. Bu kadar bayılmamın sebebi kendim deneyimleyememiş <laughs> olmam kesinlikle bir sebebi. Ama o böyle masum tatlı şeyler bilmiyorum çok hoşuma gidiyor. Hani saf sevgi diyeyim. Ve bu kitabı ben gerçekten çok beğendim. Çok güzeldi. Dili olsun, işte karakterler olsun. Gerçekten böyle hani beni kendine çok çekti ve böyle bir oturuşta bitirdim ben bu kitabı. Kesinlikle herkese önerdiğim bir kitap bu arada. Yani alın, <laughs> okuyun. Bence siz de bayılacaksınız diye düşünüyorum. Ve burada puan vermeyi unuttum. Ben bu kitaba 5 veririm herhalde. Çünkü ya bilmiyorum, hem yazarın okuduğum ilk kitabı olmasında da etkisi olabilir üstümde. Hani hiç bilmeden bu kadar güzel bir hikayeyle karşılaşmak, yani sıfır beklentiyle bu kitabı başlamış olduğum için bence daha büyük bir etkisi oldu üzerimde ve ben buna 5 verebilirim diye düşünüyorum. Ann Liang'dan daha fazla kitap okumak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Özellikle umarım Bu Seni Bulmaz olacak sanırım kitabın adı. Kitabı buraya koyarım. Bu sene Türkçe'ye çevrilecek ve o kitabı okumak için çok heyecanlıyım. Herhangi bir yayın evi benimle iletişime geçip kitap yollamak isterse <laughs> çok sevinirim. İmkansız bu arada ama olsun. Sıradaki kitabımız bütün kalbimle 5 yıldız verdiğim bir kitap ve Böyle resmen yaralarımı saran, böyle beni gerçekten fazlasıyla mutlu eden bir kitap. Bu kitabın tek handikapı kitap bende yok. Ben de tabletten okudum bu yüzden. Ve çok aslında rastgele bir şekilde denk geldim bu kitaba ve öyle okumaya başladım. Kapağını arıyorum şu an <laughs> galerimde. Elle Kennedy'den The Deal. Yani <laughs> Türkçe isimlerini bilmiyorum bu arada kitapların sanırsam ama teklif diye geçmesi gerekiyor. Ay pardon. Anlaşma. Anlaşma kitabının adı. Teklif ne alaka? <laughs> Elle Kennedy'den Anlaşma Şubat'ın 4. kitabı. The Deal'ın konusu bizim hokey oyuncumuz olan Garrett var. Ancak bir dersten kalıyorlar ve bu ders böyle etik dersi gibi bir şey. Ve derste A alan tek kişi Hannah ve Garrett diyor ki yalvarırım bana öğret ve ben bu dersi geçeyim. Hannah da diyor ki hayır. Sonra Garrett de diyor ki galiba sen şu çocuktan hoşlanıyormuşsun. Gel size çöp çatanlık yapayım. Sen de bana ders çalıştır. Hannah da tabii bizim biraz umutsuz, birazcık da kalbi kırık olan aşığımız diyor ki tamam, hani yardım edeceksen neden olmasın. Bu arada çok çok çirkin telaffuz ediyorum isimleri, kusura bakmayın. <laughs> Garrett zamanla Hannah'dan hoşlandığını fark ediyor. Hannah ise aslında bir süredir peşinde koştuğu çocuğa karşı hislerini kaybettiğini ve o da Garrett'tan hoşlandığını fark ediyor ve beraber bazı travmalarını atlatıyorlar, bazı başka olayların üstesinden geliyorlar ve Hannah Garrett'a ders çalıştırıyor. <laughs> Bu kitap benim her şeyim. Hannah ve Garrett, yani hem Hannah'yım hem Garrett'ım hem onlar benim çocuklarım. Böyle bir duygusal bağ olamaz. Yani ben hayatımın sonuna kadar The Deal hakkında konuşabilirim. 10 senelik bir kitaptan bahsediyoruz ama bu kadar geç fark etmiş olmam, bu kitabı keşfetmiş olmam beni ne kadar üzse de şöyle bir şey var. Karakterler 20 yaşındalar, yani 20-21 yaşlarındalar. Ve ben okuduğum karakterlerle aynı yaşlarda olduğum zaman daha çok bağlanıyorum kitaplara. Böyle aramızda bir şey oluyor. Böyle bir duygusal bağ gelişiyor ve ben o karakterleri böyle sanki ömrümün sonuna kadar hatırlayacakmışım da. Sanki ben işte 17 yaşındayken filmlerden daha güzel okuduğumda sanki Liz ve Wes benim arkadaşımmış da şimdi de 19-20 yaşımdayken ben bu kitabı okuduğumda Hannah ile Garrett benim arkadaşımmış gibi olacak gibi hissediyorum böyle. Öyle bir bağ kuruyorum. Belki bu benim sorunlarım olduğuna işaret olabilir. <laughs> Ama değil. Bence herkes de böyle oluyor. Kitaba yapacağım yorumu az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum ya da yaptığım yorumu diyeyim daha doğru olabilir belki. Ben bu kitapla gerçekten aşk yaşıyorum ve en yakın zamanda Türkçesini alıp fiziksel bir şekilde okumayı çok istiyorum ama hiçbir yerde stoğunu bulamıyorum.
Ve okuduğumda da bir kere daha sanki ilk defa okuyormuş gibi hissetmek istiyorum ve hissedeceğimi de düşünüyorum. Benim için gözüm kapalı 5 yıldız vereceğim bir kitap bu. Bayılıyorum ve bayıldım. <laughs> Bu arada bu kitap hakkında yapacağım bir tane eleştiri de bu aslında tam olarak benim ağzımdan yaptığım bir eleştiri değil. Biraz açıkçası sosyal medyada görüp de üstüne yorumladığım bir şey olacak. Karakterlerin gerçekten kişilikleri ve geçmişleri olduğu hakkında bir yorum. Bizim iki karakterimizin de gerçekten hikaye boyunca üstesinden gelmeye çalıştıkları bazı olaylar, travmalar var. Ve bu bence çok güzel yazılmış. Ben bu yüzden de açıkçası karakterlere bağlandığımı hissediyorum. Çünkü gerçek bir insan gibiler. Hani sen o karakteri okurken evet hani bu karakter var ve kitap bittiğinde yok değil de bu karakter sanki önceden beri varmış ve sen okurken hani sanki bir arkadaşıymışsın ve bu sürecin de yanında olmuşsun gibi hissediyorsun. Bu yüzden bence Anlaşma 5 yıldız bir kitap. <laughs> Şubat ayının 5. kitabına geliyoruz. Şimdi Demir Alev. Bebeğim yere düştü. Ama bebeğimi şu an size göstermeyeceğim. Çok üzüldüm. Demir Alev'in konusunu anlatmaya gelirsek, bunun için açıkçası size dördüncü kanatı anlatmam gerekiyor ve dördüncü kanatı hızlı bir şekilde anlatmam gerekirse fantastik bir evrendeyiz ve bu evrende açıkçası dümdüz söylemem gerekirse ejderhalar ve ejderha binicileri var ve bunlar da aslında hikayemizin geçtiği ülkenin askerleri. Ana karakterimiz beklenmeyen bir şekilde çok iyi bir binici <laughs> oluyor ve bu süreçte eğitimler, kavgalar, dövüşler, savaşlar ve aşklar yaşanıyor. Demir Alev ise bunun ikinci kitabı. Bu kitapla şahsi sorunlarıma gelirsek, karakterlerin aslında arasında tam olarak bizim miscommunication dediğimiz, yani iletişimsizlik ya da yanlış iletişim gibi bir sorun yok. Ama çok fazla sır var ve çok fazla sır sakladıkları için kendilerini asla doğru bir şekilde ifade edemiyorlar birbirlerine karşı ya da birbirlerini tam olarak anlayamıyorlar. Çünkü her zaman kapalı olan bir kapı var. Hani bir olaydan bahsediyorsa o olayla alakalı bahsetmediği bir 10 olay var karakterin ve bu yüzden iki ana karakterimizden konuşuyorum bu arada. Bu yüzden aralarındaki iletişimsizlik değil de kötü iletişim ve sırlar okurken fazlasıyla boğulmama sebep oldu. Ya kitap dediğim gibi çok uzun ve çok uzun olması da bende şöyle bir problem yaratıyor. Kitabı okuma sürem, işte artık bu kitap bitmiyor diye pes etme hissi sürekli olarak. Özellikle de 600-700'den sonra böyle hani artık bu kitap ne zaman bitiyor demeye başladım. Ve Bir yerde bir savaş olmasını bekliyorsun ve o savaşın gelmesini istemiyorsun. Hani o savaşa kadar her şey günlük güneşlik olmasa bile bir şekilde gidiyor. Ama sevdiğin karakterleri kaybetme korkusuyla insan okumak istemiyor bazen bu savaşları. Örneğin ben. <laughs> Bu yüzden benim için okuması biraz zor oldu. İlk kitapta yediğim çok büyük bir kazık vardı. Bahsetmek istemiyorum ne olduğundan. <laughs> Ama ilk kitapta yediğim o çok büyük kazık yüzünden bu kitapta da işte savaşa çok büyük bir korkuyla yaklaştım ve okumaktan kaçınmak istedim. Ve bunu okumam benim 2 hafta sürdü. 2 hafta. Arkadaşlar diğer bahsettiğim kitapların hepsi yani 2 ya da 3 gün sürdüler. Ve bu kitabı okumam 2 hafta sürdü benim. Ne kadar büyük bir çökmüşlük mü diyeyim, hani sıkılmışlık yaşadığımı anlayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hani hızlı okuyan birisi olarak bu kadar yani 2 hafta sürmesinin üzerimdeki bıraktığı etkiyi az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Okuması keyifli olduğu için, ne kadar zorluk çeksem de okuması keyifli olduğu için 4 vermek istiyorum. Ve 5. kitabımızı da bir kenara yolluyoruz. Şimdi sıradaki kitabımızı ben gerçekten çok sevdim ve benim için yani galiba gerçekten bir tane daha gözüm kapalı 5 yıldız vereceğim bir kitap. Ve bu kitabımız Bahse Var Mısın? Lynn Painter'dan. Bakın arkadaşlar, ben lise romantizmine bayılıyorum. Hani bambaşka bir şey. Bambaşka bir şey gerçekten. Hani bana verin, ben ömrüm boyunca böyle okurum yani. Ömrümün sonuna kadar lise aşkı okuyabilirim. <laughs> Hiç de sıkılmam. İmkan yok. <laughs> Şimdi bu kitabımız şöyle. Bizim gerçekten arkadaş olana kadar 2 kere pek de talihli diyemeyeceğimiz yani iki karşılaşma yaşayan ana karakterlerimizle alakalı Bailey ve Charlie. Bailey birazcık daha içine kapanık ve kendi dünyasında savaşırken Charlie böyle daha dışa dönük, sosyal ve böyle hayatı şakaya vuran birisi. Ve bizim bu ikilimiz aslında şöyle söyleyeyim. İkilimiz bir iddiaya giriyor. Ve Charlie karakterimiz biraz böyle insanlarla bahise girmeyi seven bir karakter. Bu yüzden aslında kitabın adı da Bahse Var Mısın? Ve aslında kitabın adı Bahse Var Mısın değil. Betting on You. Yani senin üzerine hani bahse giriyorum gibi bir şey. Ya da işte hani seni umuyorum da diyebiliriz. Birazcık daha böyle Farklı bir yöne çekmem gerekirse adını. Ben çok post-it kullanan birisi değildim ama bu kitapta post-it kullanmaya başladım ve 2 tane pembe post-it bitirdim bunu okurken. Ve bakın her yeri böyle bir sürü. Şu an gözükmüyor. İmdat, rezil oldum. Ama gerçekten çok fazla post-it var aralarda. Şöyle gözüküyor mu? Bilmiyorum, ben bu kitabı çok sevdim ve ben bu kitabı da okurum. Ve dürüst olmam gerekirse filmlerden daha güzelden daha çok sevmiş olabilirim ama o ilk aşklarımdan birisi olduğu için <laughs> suratına itiraf etmek istemiyorum. <laughs> Lynn Painter'ın birazcık daha yetişkin diyebileceğimiz, yani yetişkin karakterlerle olan bir kitabını da okudum Bay Yanlış Numara diye ama gün sonunda benim için kesinlikle en sevdiğim young adult yazarlardan birisi olacak. Genç yetişkin. En sevdiğim genç yetişkin yazarlardan birisi olacak Lynn Painter kesinlikle yani. Ve ben bu kitaba 5 yıldız veriyorum. En keyif aldığım kitaplardan birisi olabilir gerçekten. Aşığım, bayılıyorum, mükemmel, okuyun, okutturun. Bu kadar. <laughs> Bunu da bir kenara alabiliriz. Şimdi gelelim 7. kitabımıza. Kitabın yazarı aslında çok severek okuduğum yazarlardan birisi. Bu yüzden gerçekten bir beklentiyle, bir umutla başladım ve asla umutlarım boşa çıkmadı. Ali Hazelwood'dan Aşk Teorik Olarak. Bu kitap. Ben bu kitaba aşık oldum. Bu kitap mükemmel. Neden? Şimdi <laughs> ilk olarak fizik anlaşılabildiği zaman fizik anlayabilen insanlara saygım ve hayranlığım sonsuz. Bu yüzden ana karakterlerimizin ikisinin de fizikçi olması böyle hani her seferinde diyorum ki ya keşke sen olsaydın. <laughs> Öyle bir okuma deneyimi gerçekleştirdim bu kitapla ve karakterlerin ilişkisi, gerçekleştirilen plot twistler, bazıları falan böyle çok iyiydi. Ya çok büyük plot twistler olmasa da vardı ve bayıldım. Yani aşık oldum. Ve en sevdiğim şeylerden birisi ne biliyor musunuz? <laughs> Şurada mavi bir tane post-it var. Güneşten çok gözükmüyor. Ama Aşk Hipotezindeki Olive ve Adam kitapta böyle minik bir cameo yapıyorlar ve bilmiyorum, beni çok mutlu etti. Böyle eski bir dostumu görmüş gibi hissettim kendimi ve böyle çok mutlu oldum. <laughs> Kitabımızın konusuna gelirsek. Şimdi dediğim gibi iki tane aslında fizikçi olan karakterimiz var. Ana kızımız Elsie MIT'ye girmeye çalışırken, orada bir kadrolu pozisyon elde etmeye çalışırken ana karakterimiz olan Jack ise orada çoktan bir profesör. Ama Jack deneysel fizik savunucusu ve teorik fiziği resmen aşağılayan birisiyken Elsie teorik fizikçidir.
Bazen ne yapabilirsin ki? Ama aslında bazı yanlış anlaşılmalar ve sırlar ikisini daha da yakınlaştırır ve Elsie'nin fizik camiasında, daha doğrusu sadece fizik değil de STEM dediğimiz toplulukta bir hayat edinmeye, hayatta kalmaya çalışırken Jack ile beraber olan aşk hikayesi ve çok güzel. <laughs> Çok güzel. Yani mükemmel. 5 yıldız. Gerekirse 10 yıldız. Bayıldım. Süper. <laughs> Son kitabımız tekrardan tabletten okuduğum bir kitap. Daha doğrusu telefondan okudum. Yalan olmasın. <laughs> Bu Navessa Allen'dan Lights Out. Şimdi bayıldım mı? Hayır. Ama okuması eğlenceli yerleri vardı. Hayran kalmadım kesinlikle. Ama en kötü okuduğum kitap değil. Hani kötü bir kitap değildi ama böyle okumak için can atmadım. Sadece meraktan başlamıştım. Ya böyle okurken hani heyecanım çok yoktu. Süreç böyle biraz şey geçti benim için hani. Ne güzel okuyorum, bir kitap daha okumuş olurum şeklinde geçti. Ben bu kitabı spor yaparken okudum. <laughs> Belki de bu yüzden çok içine çekilemedim diyeceğim ama hayır. Benim için kesinlikle bir kere okudum ve bitti denilecek kitaplardan birisi oldu bu. Asla geri dönmeyeceğim bir kitap. Karakterleri sevdim mi bilmiyorum ama sevmedim değil. Nötrüm. Kitaba da nötrüm. Kitabın konusunu anlatmak bile istemiyorum. Merak ediyorsunuz kendiniz bakın. Ama şöyle söyleyeyim işte, biraz böyle dark romance diyebileceğimiz stalkerlı bir kitap. Ama çok çok minik bir plot aslında bu stalker kısmı bence kitapta. Çok hızlı gerçekleşiyor. Hani ben Haunting Adeline yani Adeline'ı Avlamayı da okudum. Ve o kitaptaki bitmek bilmeyen fare kedi ya da kedi fare kovalamacasından sonra bu böyle hani bilmiyorum belki daha kötüsünü ve daha böyle okuyana acı çektireni <laughs> okuduğum içindir. Bu çok hızlı gerçekleşiyor gibi geldi ve böyle hani yeterince heyecanımı yaşayamadım. Beklentilerim zaten yoktu böyle. Yani okudum bitti. Böyle bir kitap. Puanım da 3. Bunun üzerine çok düşündüm. Bu kitaba puanım 3. Hani ne iyi ne kötü, tam arada. Hatta 2,5 bile diyebilirim. Posterim düşüyor. <laughs> Neyse. Ama sevenin çok sevebileceği bir kitap. Honorable mention. Yani onur Bilmiyorum. Türkçesi neyse yazarım. Ama honorable mention diyebileceğim bir kitap da var. Bu kitap biraz uzun ve tam olarak bir kitap değil ama kitap olacak bir kitap. Senlinyo'dan Manacled. <laughs> Dramoni fanfiction'ı. Ama çok iyi yazılmış bir fanfiction ve bu tabletten okurken Books uygulamasından okuyorum ve 1400 sayfa. Yani asla küçümsenmeyecek bir eser. <laughs> Bir edebi eser. Hatta yani o kadar uzun ki <laughs> birinci sayfasındayım. Gerçekten çok uzun saatler harcadım. Posterimi kaybettik. Olabilir böyle şeyler. Ben Manacled'a geri dönmek istiyorum. Şimdi hakkında konuşmam gerekirse dediğim gibi gerçekten çok iyi yazılmış ve beni bolca şaşırtan ve bolca üzen ve bolca sinirlendiren, yani gerçekten çok iyi işlenmiş bir hikaye bence. Ve bitirmeye çok korkuyorum çünkü sosyal medyada kimi gördüysem beni yok etti. Beni çok ağlattı. Beni parçaladı şeklinde bahsediyor ve ben bunu bitirmekten kaçınıyorum aslında biraz. Bu yüzden halen bitiremedim. Yani Şubat ayının aslında 9. kitabı sayabiliriz çünkü çoktan bir sayfasını okudum. Geriye kaldı 400 sayfa. <laughs> Neredeyse 3 kitap uzunluğunda. Bu yüzden bence kesinlikle saymam gerekiyor Manacled'ı da Şubat ayında okuduklarımı. Sonu için hiç heyecanlı değilim. Çok korkuyorum yaşayacaklarımdan. Bol ağlayacağımı düşünüyorum. Peçete rulomu alıp öyle okuyacağım. <laughs> Kendimi hayal kırıklığı ve hüzüne hazırlıyorum. Şubat ayında okuduklarım bu kadardı. Ara sıra kitapların konularını anlatmayı unuttuğumu fark edip <laughs> geri döndüm ve onları anlattım. Evet, umarım okuması eğlenceli bir video olmuştur. Birazcık daha böyle sohbet havasında tatlı bir şey olsun istedim. Ve aynı zamanda da kitaplardan bahsetmeyi çok seviyorum ve yaşadığım heyecan ve zevki görebilirsiniz de diye düşünüyorum kitaplar hakkında konuşurken. Şubat ayında 8, Manacled'la beraber 9 kitap okudum ve <laughs> Mart ayından en az 10 kitap bekliyorum ve Mart ayı bittiği zaman göreceğiz kaç kitap okuduğumu, ne kadar ilerleme kaydettiğimi bu kitaplığı bitirmekte. Umarım beğenmiş ve eğlenmişsinizdir ve belki de ilginizi çeken kitapları olmuştur ve sizin de okumanızı sağlarım, kim bilir. Umarım öyle olur bu arada. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın. Bye bye. Umarım bu sefer düşmeyecek. <laughs> Hepinizi çok seviyorum ve hoşçakalın. <laughs> Bye bye.